Maça dengeli başladık. İki takım da dengeliydi. Çekişmeli bir maç oldu. Sert bir maç oldu. Hocamız maçı pek iyi idare edemedi. Onu söylemek zorundayım. Ayaklarımızın her tarafı şişti. Rakip için de oldu bu. Rakibe de fauller oldu. Elden gol yedik. Bir golü zorla varla bakıp iptal ettiler. Ama çekişmeli maçtı. Güzel maçtı. Rakibi de tebrik ediyorum. Biz iyi bir takımız. Geriden dönmeyi bildik. Rakibimize bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
BWA Dijital, Adem Yaşar takımın kaptanıyım. Güzel bir maç oldu bence. Ama biraz oyun fazla durdu. Yani hem faullerden, sakatlıklardan ne yazık ki yine dayanamadık. Bazı sakatlıklar oldu. Üzücü, bilek burkulması gibi. Bazen de hakemle beraber çok, hakemden dolayı çok tartışmalar falan oldu. Çok oyun durmasa çok güzel bir maç oldu bence. Öndeydik. Haddimizi bilen bir takımız biz. Bekleyerek, durarak ne yapacağını bilen iyi bir takımız. O yüzden ne yapabildiğimiz belliydi, yeteneklerimiz belliydi. Bu yeteneklerin içerisinde bir şeyler yaptık. Ama kaybettik. Tebrik ederiz rakibimizi. Haftaya son maçımız bizim. Bakalım orada neler olacak.